Van'a yönelik bu siyasal komployu Türkiye halklarına yönelik bir darbe olarak okumak, bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Hukukun sadece siyasal iktidara hizmet eden bir tahakküm aracına dönüşmesi tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bu şu demek, bu ülkede yaşayan ve muhalefet etme hakkını kullanan, uygulanan politikalara bir şekilde karşı çıkan her yurttaşa müdahale etme zemininin çok güçlü olduğunu bilmek demek. Bu son derece tehlikeli bir durum. Yurttaşın sürece katılamaması, demokratik işleyişin dışında kalması, muhalefet hakkının gasp edilmesi ve ayrımcı politikanın giderek süreyen bir politikaya dönüşmesi, meşruluk kazanması tehlikesiyle karşı karşıyayız. Doğrusu buna karşı bir eylem geliştirilmezse Van'da ortaya çıkan hukuksuzluk, Van'da ortaya çıkan irade gaspı, Van'da ortaya çıkan darbenin Türkiye'nin diğer illerine de giderek yayılabileceği tehlikesini de görmek gerekir. Dolayısıyla bunu sadece Kürt sorunu çerçevesinde ele almak, meseleyi algılamamak, doğru kavrayamamak demek. Bu bir Türkiye sorunudur, Kürt sorunu kadar bir Türk sorunudur. Ve bu ülkede özgürlük isteyen, eşitlik isteyen, adalet isteyen, bu ülkede hazineyi eşit bir biçimde paylaşarak insanca yaşamak isteyen fakat mutlaka demokrasinin işletilmesi gerektiğine inanan herkese yönelik bir darbe, bir tehlikedir. Şimdi Van'da da durum bundan çok farklı değil. 29 Mart mesai saatinin bitimine 5 kala bir mahkemenin memnu hakların iadesi talebini reddetmesi, yani seçilme yeterline sahip olmadığını iddia etmesi hukukun bir hile aracı olarak, hukukun eşitlik ilkesinden saparak gerçekten adaleti temin eden bir kurum olmaktan ziyade siyasal yapıya, iktidara hizmet eden bir araca çok hızlı ve çok güçlü bir biçimde dönüşmesi demek. Hukukun bu şekilde siyasallaşması, yurttaşlar arasında ayrımı kökleştirmesi, ırkçı bir yönetimin geleceğini sağlama açısından bu ülkede var olacak, olabilecek demokratik zemini yok etmeye çalışması kabul edilir değil. Van'daki olayı Van dışında bütün Kürt illeriyle Türkiye metropollerinde bu antidemokratik uygulamaya karşı gelişen tepkileri yurttaşın yönetime katılma süreci olarak okumak. Uygulanan antidemokratik politikalara karşı halktan doğru tepkinin örgütlenmesi, hayata geçirilmesi olarak okumak gerek. Bunun dışındaki her türlü yaklaşım, yurttaşın sesinin kısılması, yurttaşın geliştirdiği demokratik itiraz hakkına müdahale edilmesi, demokratik bütün değerlerin yok edilmesi, despotik bir yönetimin giderek kurumlaştırılarak bir meşruluk zeminine oturtulmaya çalışması olarak görülmelidir. Kabul edilemez diye düşünüyorum. Bu uygulamaya karşı da siyasal anlayışı ne olursa olsun gerçekten bir arada yaşamak isteyen, gerçekten eşitliği sağlamak isteyen, gerçekten adaletin bir gün herkese gerekli olabileceği inancına sahip olan herkesin de karşı çıkması, bu uygulamaya karşı şiddetle durması gerekir diye düşünüyorum.